Akciğer sertleşmesi olarak bilinen idiopatik pulmoner fibrozli hastalar, diğer kronik akciğer hastalığı olan hastalar gibi zatürre ve grip aşılarını mutlaka yaptırmalıdırlar. Akciğer sertleşmesi olan hastaların zatürre ve gribe yakalanma ve yakalandıkları takdirde ağır geçirme riskleri arttığından dolayı bu aşılar mutlaka yaptırılmalıdır. Polisakarit pneumokok ve konjüge pneumokok aşısı olmak üzere iki çeşit zatürre aşısı bulunmaktadır. Konjüge pneumokok aşısı tek doz olarak uygulanmaktadır. Polisakarit pneumokok aşısı ise 5 yıl arayla en fazla 3 kez uygulanabilir. Konjüge pneumokok aşısı uygulandıktan 1 yıl sonra polisakarit pneumokok aşısı yapılabilir. Eğer daha önce polisakarit pneumokok aşısı yapılmış ise konjüge pneumokok aşısının yapılması için beklenen süre 1 yıldır. Konjüge pneumokok ile polisakarit pneumokok aşıları aynı anda yapılmamalıdır. 65 yaş altı akciğer sertleşmesi olan hastalarda tek başına polisakarit pneumokok aşısının uygulanması yeterlidir. Ancak öncesinde konjüge pneumokok aşısının yapılması daha kuvvetli bir bağışıklık yanıtı sağlar. Ülkemizde konjüge pneumokok aşısına ulaşım oldukça kolay olduğundan önce konjüge pneumokok aşısı yapılmaktadır. Pneumokok aşıları herhangi bir mevsimde yapılabilir. Her yılın Ekim ve Kasım ayları en uygun zaman olmakla birlikte grip sezonu boyunca uygulanabilir. Grip aşısının koruyucu etkisi uygulamadan 2 hafta sonra başlar ve 6-8 ay devam eder. Aşının koruyucu etkisi yaklaşık %50-80 oranındadır. Hastaların %15-20'sinde uygulama yerinde görülebilecek ağrı, kızarıklık, şişlik birkaç saat ile bir gün arasında sürebilir. Nadiren, yani %1'in altında bir oranla görülebilecek halsizlik, kırgınlık, hafif ateş, kas ağrıları aşıdan 12 saat sonra başlar, 1-2 gün içinde kendiliğinden geçer. Mevcut şikayetler için gerekirse ağrı kesici, ateş düşürücü ilaçlar alınabilir. Çok nadir olarak alerjik reaksiyonlar da gelişebilir.